Kızlar telefonu indiriyorum aşkım. Senin yüzünden.
Ya telefon bak eline alsın. Şöyle tutsun, telefon şuraya koy.
Daha çıkmıyor.
Ben arkadaşım oldu bak mesela burada diyor ki bu evi diyor kiralayabilirsin diyor akşam için diyor. Adres vermiş diyor kiralayabilir diyor akşama. Akşam müsaitmiş yani.
Aa. Kızlar bak bu odalar işte.
Solda bizim oda.
Aa. Gel bir daha dönüş yapalım.
Gel şimdi şurada. Gel gel daha çek gel gel gel. Araba burada bak.
Ay.
Çocuklar da bile kırmızı.
Aa.
Bak gözüne bak bak herif bizi kesti.
Ay beyefendi biz onlardan değiliz.
Namuslu ya. Ben Emre'ye bir canlı konum atayım. Emre bu tarafa gelsin sonra buradan gidelim.
Gördünüz mü kızlar az önce? Kızlar az önce gördünüz mü?
Tam burada çekebilirsin.
Gel bir de oradan gidelim. Kız orası güzeldi.
Ya Emre nerede ki zaman? Aşkım sen şöyle Bir şey söyleyeceğim.
Kız gördünüz ya yalanınız bassın sizin.
Bir şey söyleyeceğim sana. Sen telefonu şöyle tutamıyor musun? Ha bu işte bu.
Ya ama anlarlar.
Kız gözükmüyor ki. Ben bile göremiyorum. Gelip içine bakmam lazım. Sen böyle tutuyorsun ki içi ekran gözüküyor. Bak böyle tutarsan hiçbir şey gözükmez. Bak gel. Anlatmayayım ben belli etmeyeceğim. Ben Emre'yi arıyorum diyeceğim. Bak. Bunlara göre biz çalışıyoruz burada biliyor musun?
Nasıl?
Hanımlar iyi misiniz diyor. Mesela o girişteki çağırsa. Bunlara göre biz çalışıyoruz ya.
Kardeşim ne istiyorsun bizden kardeş?
Alo. Aynı yerdesin canım. Bak konuşuyorlar konuşuyor. Tamam biz şimdi geliyoruz aşkım.
Belo mebi, belo mebi. Daha çok var da korkudan gösteremiyorum bana. Aa. Aa. Gel gidelim, gel Emoş'un yanına gidelim gel.